Hocam biraz baş... Tamamdır.
Sağ gözüm biraz aşağıda benim az görüyor. Ondan dolayı biraz size teşekkür ederim. Güzel. Her tatil döneminde aslında bu kaygıyı yaşıyoruz. Daha önceki alfa, delta ve diğer varyantlar döneminde de karşı karşıya kaldık. Omicron varyantı bu taşınım açısından en riskli varyantlardan bir tanesi. Özellikle otobüs, uçak gibi, tren gibi toplu taşıma araçlarında bulaş ve şehirden şehire taşınma anlamında ciddi risk içeriyor. Dolayısıyla bunu engellemek aslında birebir mümkün değil. Durdurmak da mümkün değil. Ancak belli önlemlerle geciktirmek ya da azaltmak mümkün. Belki kişisel araçlarla transfer ve taşınmak ya seyahat etmek akılcı olabilir. Onun dışında bindiğiniz aracın içerisinde kişisel korunma önlemlerinden hiç taviz vermeden maskeyi hiçbir şekilde çıkarmamak, özel durumlar dışında otobüsten ya da araçtan indiğiniz zaman dışında çıkarmak dışında kişilerle yan yana dururken sürekli takmak düşünülebilir. Omicron varyantının bulaşıcılığı da göz önüne alındığı zaman bu tip araçlarda da özellikle N95 tipindeki, yani solunum filtrasyonunu iyi yapan maskeleri kullanmak, standart cerrahi maskenin bu tip kapalı alanlardaki uzun dönem seyahatte yetersiz kaldığını artık biliyoruz ya da en azından öyle şüphelerimiz var. Bunu minimumda tutmak için ideali N95 tipindeki maskelerle seyahat etmek. Arttıracaktır. Bu zaten beklenen bir şey. Çünkü hep daha önceki yaşadığımız varyantların ülkeye ilk girdiği dönemde de hepimizin bildiği gibi önce büyük şehirde İstanbul temalı, İstanbul'dan sonra bütün diğer büyük şehirler ve Anadolu'ya yayıldı. Türkiye'de de omicron şu anda bildiğimiz kadarıyla Sağlık Bakanlığı verilerine göre yarı yarıya baskın sahada. Bu özellikle bu Şubat tatili periyodunda diğer Delta, Delta Plus varyantın daha domine edeceğini, yani daha az sayıda Delta, Delta Plus, daha çok omicron varyantıyla karşı karşıya kalacağımızı öngörüyoruz. Zaten kısa hesaplar ya da kısa dönem hesaplarda bakıldığı zaman da bu dönem içerisinde pik vakaya ulaşma potansiyelimiz yüksek. Pik vakaya ulaşma zaman dilimi içerisinde de bunu geciktirmek mümkün mü? Bu önlemlerle geciktirmek mümkün. Çünkü olabildiğince az kişinin enfekte olup olabildiğince az kişinin hastaneye yatmasını ve yoğun bakıma yatmasını istiyoruz. Biz her ne kadar omicron varyantı daha hafif seyrediyor, diğer ülkelerdeki deneyimlere bakarak daha hafif seyrediyor, şikayetler daha az oluyor desek dahi hasta kitlesi arttıkça, yaşlı popülasyon daha fazla enfekte oldukça hastaneye yatış oranları ve yoğun bakıma yatış sayıları da artacaktır. Oransal artış olmasa bile sayısal artış ve sayısal tıkanmalar söz konusu olabilir omicron varyantı özelinde. Aslında salgının başından beri önlemlerimizin hiçbirisi çok değişmedi. Bazen de bu eleştiriye mazhar oluyor.
Ama önlemleri değişmediği için de aslında bir nevi işimiz kolay. Çünkü baştan beri uygulayacağımız şeyler hepsi aynı. Omicron varyantı olsun, Delta, Delta Plus varyantı olsun, hiçbir varyant maskeden kaçamıyor. Mesafe bunun için yeterli. Dolayısıyla maske, mesafe, el hijyeni üçlemesine hiç vazgeçmememiz lazım. Kişisel korunma ekipmanı ve kişisel korunma önlemleri anlamında. Onun dışında yine bireysel korunma ve toplumsal yaygınlaşmayı engelleme anlamında da aşılama ve aşılama takvimine dikkat etmek lazım. Dolayısıyla eğer çift doz aşı oldunuz ve üçüncü doz aşınız için zaman bekliyorsanız hiç daha fazla beklemeyin. Omicron varyantı yaygınlaşmadan ve sizi bulup ağır hastalık tablosuna sebep olmadan bir an önce aşınızı olun demek gerekiyor. Özellikle üçüncü doz için. Baktığımızda ciddi bir artış. Temel olarak aslında aşılama oranı, özellikle üçüncü doz oranının İzmir'de düşük olmasına bağlı olabilir bu. Aşılanma ve aşılanma stratejisi yanında belirli hasta gruplarının korunmasına yönelik de ek strateji gerekiyor. Dolayısıyla bunu sahada aslında yönetmek hem kolay hem zor. Demek ki bir yetersizlik var. Yani bunun yapılmaması gereken bir şey yapılıyor gibi düşünüyorum ama aslında biz çok idealist konuşuyoruz bazı konularda. Oradaki sıkıntı o. Bazıları satır arası okumakla satırın özünü okumuyor. Yani öyle bir şey denilmiyor ki orada. Herkes bir kulak arkası satır arası. İyi niyet okuma. Ya bu niyet okuma değil ki bu. Biz niyet tavşan değiliz ki bir şey çekiliyordu. İçindekine bakmıyorsun. İnsan gücü pahalı olsa bizde, yani oradaki yapıldığı kadar fazla mesai uygulansa, insan çarpan katsayısı ona göre olsa bize PCR testi bu kadar yapılamaz. Ama bizde insan gücü ucuz olduğu için dürüst olmak gerekirse diyorlar ki PCR testi antijenden daha ucuza geliyor. Bunu yurt dışında arkadaşım söylediğimizde gülüyorlar. Nasıl yani daha ucuza geliyor? Maske, mesafe, el hijyeni diyoruz değil mi? Bir de aşı diyoruz. 4 parametre, 3'ü zaten bireysel. Kişiye bağlı <laughs> yani. Hiç mi kimse gidip de senin ağzına maskeyi takmayacak ki?